Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar bir şey buldum. Bir şey buldum değil yani. Ee, bir şey biliyorum arkadaşlar. Bir şey biliyorum değil. Bugün kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar arkadaşım benim için biriktirmiş. Ee, Ensar diye arkadaşım. Hatırlıyorsunuz ki ondan sonra videosu çekmiştim arkadaşlar. Burası şu saat yalnız iki saat iki değil. Bakın arkadaşlar bak kırk bir, kırk iki. Bakın arkadaşlar benim için biriktirmiş arkadaşlar. Müziği kısalım. Arkadaşlar e, yeni e, şey atmış. Mert Kutay sıfır altı diye. E, o yüzden e, arkadaşlar çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, kırk, kırk bir tane ödül var görüyorsunuz ki. Bir tane büyük kutu var üstte arkadaşlar. E, aslında buna bana sürpriz yapacaktı ama söyledi. Ben de tamam kanka dedim. Ondan sonra açtım arkadaşlar. Açmadım değil ya, videoyu çekeyim dedim. Ee, sağ olsun benim kankam biriktirmiş. Bakın. Bakın bir. Ee, dört tane mega kutu var arkadaşlar. Evet, dört tane mega kutu var. Evet arkadaşlar şimdi yeni hesap açtık. Mert Kutay sıfır altı diye. Arkadaşlar. Aslında benim hesabım şu biliyorsunuz. Şu. Arkadaşlar. Bu benim hesabım. Ama arkadaşlar şimdi yani tabletime indirdik. Yani orada indirdik. Ben siz oynamış. Ve arkadaşlar görevler açılmış. Yapmış şurada üç yüzde. Şimdi uzattık biraz arkadaşlar. İnşallah yedi yazar. Çünkü bu kupalarda hep yedi yazabilir. İnşallah yedi yazar. Zaten başa koymuş olabilirim. Şimdi bismillah. Hadi kanka. Abi burada hiç karakteri yok bu karakter, şey, kutu şeyinin. Hadi arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Direkten başlıyorum. Abi şey bile yok. El Primo. Yavaş gideceğim biraz. On elmaz. Abi şey çıkmadı. Savaş kutusu açtım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Oğlum bence yedi yazacak dur. Ama şuradan çıkabilir. Oha yüz on bir. Abi bence destansı falan çıkabilir. Abi destansı çık bak. Bir çıkarsa El Primo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi arkadaşlar ben burada videonu ya da bak mesela ben videonun falan başlığına yazarım belki. Güzel bir karakter çıkarsa. beş yazdı. Abi beş yazınca karakter çıkıyor zannettim. on birinci de büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Burada oranımı göstereyim size. Üçüncü bölüm değil arkadaşlar bu ya. Oranım sıfır. Oha çok yüksek. Zaten bu şeylerde var. Frank alabilir miyiz acaba?
Aa arkadaşlar bir de dükkana hemen buraya Land yazalım. Biliyorsunuz ki Landi çok iyi. Ee, şimdi yazmamıştık ama unuttuk Landi. Ee, kaç like gelsin arkadaşlar bu videoyu tam bilmiyorum. Yani siz ne atarsınız arkadaşlar. otuz üç atan çıktı. Kar. Çıkacaksınız da bunlar ya. Daha bayağı daha var. Bir de Poco var. İki tane daha var. Oo. Elime elmas oldu. Abi biraz yedi yazıyormuş. Ben hayatımda bir kere yedi yazdı. Evet, mega kutu açıyorum. Bismillah. altı yazdı. altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Vallahi çok iyi ya. Hadi abi bir sekiz yazsa keşke. <laughs> Hayaller. Hayatlar. Oğlum desans çıksa bari. Desans çıksa sevinirim. Burada bakın kırk elmasım var. Dükkanda bir şey alabilirim. Bakarım ne var diye. Daha kırka kadar gidiyor arkadaşlar. Yarısına yaklaştı biraz. Hadi bakalım. Kime verelim bunu? Bunu Karla verelim. Yeni çıktı ya. Poco. Arkadaşlar şimdi süper enderler bitti. Bu da ses efektini açacağım. Ses gelsin diye. Şuradan. Çok ses. İnşallah benim sesim geliyordur. Ee, birazdan karakterleri yükseltiriz. Ben videonun sonunda yükseltirim. on dört tane şey kalmış. Mega kutu beş yazdı. Hayvan gibi var. Abi biraz yalnız zannettim. Hadi be. Arkadaşlar yaklaştık bayağı sonlara. otuz beş. Uçtu! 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 Çıktı! Ay, Crow çıktı! Crow adamsın. Crow çıktı. Crow çıktı. Crow çıktı. Aa, beklemiyordum. Bir de burada Leon çıkıp. Oha! Arkadaşlar Arkadaşlar artık evet.
Evet arkadaşlar, çok sevindim. Şimdi e, büyük kutumu açıyorum. Yoksa ben de şeyimi alayım. Büyük kutu açmayı tercih ettim. Oha, bu da çıkıyor zannettim. Arkadaşlar Crow çıktı. O zaman bana ilk defa. Bak sen çıktı bana. İki kere Leon çıktı. Bir de Crow. Oha. Abi çok iyi. Biraz yükselttim. Arkadaşlar. Abi abi şu elim ayağım. Arkadaşlar size bay bay. Crow'a bakın, Crow'a bakın. Arkadaşlar bu video Allah belanı versin. on bin like gelmesin ya. Abi çok, şu an ne yaptım bilmiyorum. Ay, acaba oranın düştü mü? Abi konuşamıyorum. Acaba oranın düştü mü? Burada Frank alabilirdik keşke. Ama alamazdık. Abi bu ne ya? Kredi kartına basıp basıp duruyorum. Evet, biraz düşmüş. Biraz değil, hayvan gibi düşmüş. Lan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın Crow çıktı. Hayatım... O... <gasps> Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bunun için arkadaşlar yirmi ya da on beş like gelsin. Bakın like diyor. Like atın arkadaşlar, like atın. Arkadaşlar size bay bay.